Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde iki eksenli işlemlerden rampalı kesim komutunu tanıtacağım. Bu parçada gördüğünüz buradaki kanalı bu komutla işlemiş olacağım. Komut part, komutuma geliyorum. Buradan oluştur diyorum. Profil seçiyorum ve buradaki kanalımı belirtmiş oluyorum. Shift tuşuna basarak bütün kenarlarını seçiyorum. OK'ledim. OK'liyorum. Takım seçmemi istiyor benden. Otomatik olarak takım yönlendiriyor. Freze diyorum. Dörtlük sıfır beş köşe radüsü frezimi seçiyorum. Uygula diyorum. Unsurlar menüsünden parçamı da seçiyorum. Ayarlar menüsüne geliyorum. Birinci menüsüne geldim. Buradan ya toleransımı belirtebiliyorum. Yataydaki payımı veya dikeydeki payımı belirtmiş oluyorum. sıfır diyorum. Sınırlamaya geliyorum. Üst sınırı üç nokta iki diyorum. Alt sınırı ise burada gördüğünüz yüzeyi seçiyorum ve alt sınır olarak belirlemiş oluyorum. Yol ayarlarına gelerek ise profil tarafının sol tarafı olduğunu, rampa açısının ise bir derece olduğunu belirtiyorum. Bağlantı bölümünden bağlantı ve girişlerde otomatik yanaşma ve uzaklaşmada kapalı kontürü seçiyorum. Hesapla dediğimde gördüğünüz gibi hesaplama işlemini yaptım. Tamam diyorum. Ve rampalı kesimde sağ tıklayıp çizgisel simülasyon diyorum. Simülasyon başlatıyorum ve gördüğünüz gibi rampalı kesim işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Bir derecelik açı ile rampa yaparak burada kesme işlemini gördüğünü siz de görebiliyorsunuz. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.